Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir A I sitesindeyim ve bu A I sitesi normal sohbet ettiğimiz, soru sorduğumuz bir A I sitesi değil veya resim çizdirdiğimiz. Bu A I bize Minecraft oynatıyor ve yaptığımız her etkileşimde gördüğümüz görseli değiştiriyor. Mesela kafamı çeviriyorum. Bakın köy vardı az önce. Köye geldik. Bir daha çeviriyorum. <laughs> Az önceki köy yok oldu ama köy yolları duruyor. Mesela buraya bakıp kafamı kaldırsam belki de köy göreceğim. Yürüyelim biraz. Mesela solda yazdığı gibi Discord'ları var yüksek ihtimal ve orada görevleri var. Şu an vuruyorum sanıyor. Bakın kendi kendine envanter değişiyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Solda üç tane görev var. Hatta dört tane görev varmış. Ben üç sanıyordum. Birincisi bir zombi öldür ve çiğ etini düşür diyor. Bozuk etti galiba, ismini hatırlamıyorum. Bir creeper patlat. İskelet tarafından vurul ve Ender Dragon'a yumruk at. Yani bu modda imkansız gibi bir şey. Ya çit koysam böyle üst üste köydeki olanlar gibi kafamı çevirsem <laughs> evet, gidemedik. Aa bakın, domuz. Vursam öldürebilir miyim acaba? <laughs> Vuramıyorum, yaklaştıkça garipleşiyor. Evet, bir anda neredeyim? <laughs> Ne oluyor, çok garip. Mesela şöyle suyu da çok garip tepkiler veriyor. Suya gidince göreceksiniz. Mesela suyun altını tahmin edemiyor yüksek ihtimal. Suya yaklaşmaya çalışıyorum. Her seferinde beni geri atıyor. Ve mesela Q, bak eşya atıyorum ama eşyalar çok garip tepkiler veriyor. Şu an yürüyemiyorum. Aha, suya girebildik. Ha, bakın şöyle böyle yaptım. <laughs> Şöyle böyle neyse. Yani sudaydık az önce bir şu an buzun üstündeyiz. Çok garip. Acaba suyun içine girebilecek miyiz? Buz bir anda kara dönüştü. Böyle yukarı bakıyorum. Bulutlar mesela. Aşağı bakıyorum. Hop. Çok garip bir deneyim. Kesinlikle girip deneyin. Adamların bin sekiz yüz dolarlık ödülü var. Belki de <laughs> yaparsınız. dört Kasım öğlen on ikiye kadar galiba. P S T diyordu gerçi, bilmiyorum P S T ne demek. Belki de geceleri ama.
Evet. Şöyle çalışma masası koymayı deneyelim. <clears throat> Odun oldu. Kapı oldu. Mesela nereye geldik hiçbir fikrim yok. Köylü mü acaba? Anlayamıyorum ki. Mesela bakın şöyle yeşilliğe baktık biraz daha. Kafamızı kaldıralım. Çok zor mouse hareketleri. Şöyle gitmeyelim. Heh. Aa, süremiz bitti. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Denemek isterseniz siteye girip deneyebilirsiniz. Link koyamayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.